Ben de biraz güneşleneyim. <laughs>
Patron, patron, uyan artık, çok geç oldu.
Neler oldu Azmi? Geldiler mi? Neredeler?
Kimse gelmedi patron. Sabahtan beri not alıyorum. Not alacak başka bir şey kalmadı. Gitsek mi artık?
Onlar yolu bulamadılar herhalde. <laughs> Yarın hepsiyle dalga geçeceğim. Hadi gidelim.
Bakın, biraz geliştirdiniz kendinizi. Yakında öğreneceksiniz.
Elif, artık gidelim mi? Sonra devam ederiz. Akşam ezanı da okundu. Evdekiler merak etmiştir.
Aa, çok geç olmuş gerçekten. Hiç farkında değilim.
Gidebilir miyiz peki?
Evet, gidebiliriz.
Ha? Ah, hiç bitmeyecek sandım.
Ali, homurdanıyor musun sen?
Yok yok, biz sadece... <laughs>
Günaydın Hasan.
Günaydın.
Dün neden gelmediniz Hasan? O kadar zevkliydi ki çadır köşkü. Bak çekildiğimiz fotoğraflara.
Çok güzelmiş ama burası çadır köşkü değil ki.
Hı? Nasıl değil?
Bak çadır köşkü burası. Biz gittik zaten. Bunlar da benim fotoğraflarım.
Ah, bu da ne demek oluyor? Nasıl olur? Gösteririm ben şimdi o tarihi çadır köşküne.
Allah Allah. Ne oldu ki şimdi buna?
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın. Hazır mıyız? Başlayalım mı?
Hı?
Duymadınız mı? Size diyorum.
Aa, bakın Çınar bizi çağırıyor. Aa, evet evet, Ali haklı.
Doğru. Tabletime de haber gelmiş.
Ben de anladım, merak etmeyin. Hepinizin söylemesine gerek yok. Neyse, sonra devam ederiz.
Ah, bir an sürekli hula hop çevirip İstanbul'a bile yardım etmeyeceğiz sandım.
Kaytarmaya çalıştığınızı da fark ediyorum bu arada, ona göre.
Göstereceğim ben onlara. Resmen tarihi çadır köşkü yerine adamın birinin çadırını gezmişim. Bana yapılır mı bu?
Merhaba patron. Gördüğüm kadarıyla plan yapıyorsun. Dün çadır köşküyle ilgili aldığım notlara ihtiyacın yok mu?
Hayır Azmi. Çek onları gözümün önünden. Sinirlerim daha da bozuluyor. Çek dedim sana, çek!
Peki patron, tamam kızma. Ne yapsak suç, anlamadım ki.
Tamam, bitti işte. Yürü, gidiyoruz.
Tamam patron.
Ne?
Oh, ıy.
Nerede kaldın Azmi?
Geldim patron.
Demek ki arkadaşlarının üstüne çok gidiyorsun Elif. Biraz daha sabırlı olabilirsin.
Peki Çınar.
Hem ben anlamadım ki hula hoop çevirmek ne işimize yarayacak?
Ne güzel, eğlenceli işte.
Arkadaşların henüz senin kadar iyi çeviremedikleri için aynı şekilde eğlenmiyor olabilirler Elif. Ali, bence sen de peşin hükümlü olma bu kadar.
Aa! Alarmlar ötüyor. Gürgen harekete geçmiş olmalı.
Aynen öyle Mehmet. Aldığım sinyallere göre hedefi de Çadır Köşkü.
Hadi hemen biz de harekete geçelim.
Tamam.
Demek çadır köşkü burasıymış patron.
Evet Azmi.
Boşu boşuna koca bir günü başka bir yerde geçirdik. Bu sefer ben bile sinirliyim patron. Alalım intikamımızı.
Merak etme sen.
Peki ne zaman harekete geçeceğiz?
Dur Azmi biraz. Hazır gelmişken biraz dinlenelim.
Geldik işte.
Demek Çadır Köşkü burası.
Çok güzelmiş.
Evet. Buraya iş dışında da gelelim bence.
Ne? İş dışında mı? <laughs> Neyse, o zaman işimize bakalım. Zeynep, Çadır Köşkü hakkında bilgi verebilir misin bize?
Tabii Mehmet. Çadır Köşkü'nün diğer adı Sedir Köşkü. Padişah Abdülaziz Han tarafından 1865-1871 yılları arasında yaptırılmış.
Yani yaklaşık 150 sene önce.
Mimarı Sarkis Balyan'mış. Ayrıca bina beyaz ve kırmızı rengin hakim olduğu bir dış görünüme sahip.
Tamam o zaman, hadi başlayalım onları aramaya.
Evet, çoktan harekete geçmiştir o Gürgen.
Çoktan harekete geçmemiz gerekmez miydi patron? Neredeyse burada olur o Mehmet ve arkadaşları.
40 yılda bir doğru konuştun Azmi. Aferin. Planımızı uygulamaya başlayalım.
Hı hı.
Oh, iyi geldi vallahi. Hadi gidelim.
Burada da yoklar.
Nerede olabilirler acaba?
Ayrılmamız gerek. Zeynep, sen benimle gel. Ali, sen de Elif'le ters tarafa gidin.
Evet Azmi, hazır mısın?
Hazırım patron. Planımız nedir?
Çadır köşkü çadır haline getireceğiz.
O nasıl olacak peki?
İşte bununla. Muhteşem icadım Gür Çadır 5000'le.
Bunun neresi 5000 patron? Bu olsa olsa 5 olur.
Sen öyle san. <clears throat>
Aa!
Gördün mü Azmi?
Gerçekten muhteşemsin patron.
Gel benimle.
Peki şimdi ne yapacağız?
Çok basit. Şu balyozlarla binayı yıkacağız.
Bir şey icat etseydin keşke patron. Bununla zor olur.
Üşenme Azmi, üşenme.
Bu da ne arkadaşlar?
Bilmiyorum. Hemen gidip bakalım. Durun!
Yine mi siz?
Durun dedim size.
Kusura bakma ama durmayacağız. <laughs>
Ne yapabiliriz arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Çadırdaki ışıklandırmayı kapatabilirsek hareket etmelerini engelleyebiliriz.
Zeynep haklı. Bunu ben yapabilirim. Hı? Ne?
Aa, aa. Hı? Aa, ne yapacağız patron? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Bir şey olmaz Azmi. Bak böyle vuracaksın. Ne?
Aa, bana vurdun patron.
Aa, sen de bana vurdun.
Aa, gene vurdun patron.
Aa, gerçekten beceriksizsin Azmi. Hadi kaçalım bari.
Durun bakalım. Öyle kolay değil.
Yine mi hula hoop Elif? Ne iş var onun yanında?
İzle bakalım. Ha!
Oy oy. Yakalandık Azmi.
Muhteşem bir atıştı.
Her zaman söylerim. Kolay işti.
Polis geliyor. Kaç Azmi kaç.
Kaçamıyorum patron.
Öyle olmaz. Sırtına al beni. Koş Azmi.
Elif, özür dilerim bu arada. Hula hoop çevirmek ne işimize yarar ki demiştim. Resmen sayesinde Gürgen ve Azmi'yi yakaladık. Hadi mahalleye dönüp hula hoop çevirelim. <laughs>